Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle FIFA Mobile oynayacağız. Bugün sizinle giriş ödülü üçüncü kısmındayız. Gördüğünüz gibi Alessandro Del, Del Piero dört U E F A Euro Champions'ta yer aldı ve çok sayıda önemli gol ile adını futbol tarihine yazdı. U E F A Euro iki bin yirmi dört finaline hazırlanmak için doksan iki kaptanlar oyuncu öğesini lütfen arkadaşlar U E F A Euro iki bin yirmi dört finaline hazırlanmak için doksan iki kaptanlar öğesini lütfen kabul et. Ödülümüzü alalım. Şimdi Del Piero'muz hayırlı uğurlu olsun. Abi bunu satılabilir olsaydı be. Uf, bomba olurdu arkadaşlar, değil mi? Neyse şunlardan çıkalım. Pazarımız arkadaşlar. Sanırım oyuncular satıldı. Oyuncular satmıştık. O bir bölümde. Evet, satıldı. Arkadaşlar paramız yok. Fakirlen, fakirleşmiş lan. Zenginliklerden fakirlen. Her zaman gibi seksen doksan yedi paketimizi açalım. Bugün maskara basma alabilsek basma da olacağız. seksen oldu. Çok hoş. Güzel. Güzel abicim. Ve her zaman çiçimi. Açacağımız transferler neden girdim ya? Ee, e, Roda. Neyse şunu göster alayım şunu. Girelim oyuna, aşanayım şunu. Arkadaşlar Brawl Stars videolar gelsin mi? Yorumları yazın. Podolski. Güzel kardeşim, güzel güzel. Veririz Podolski. Podolski güzel güzel. Hava çok soğuk. Bir milyon olduk. Abi. Bir milyon olardık keşke. Arkadaşlar bu açılsın. Bence. Arkadaşlar sonuna geldik. Oyuna çok tersten gittik. Neyse kahramanlar güncellemesine biz gelelim. seksen bir doksan yedi paket. Ne açalım arkadaşlar, düşünün şurada bir doksan yedi oyuncu çıkıyor mu ben yok derim de. Abi buradan doksan yedi var. İkisinde. Oy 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 oy, sakın at. Ronaldo istiyor. Cristiano Ronaldo çarpmadık değil. İşte şöyle. Boing boing boing.
Abi bu ne? beş yüz jeton verdi. Senin ben. Of, oyuncu verecektin lan. Jeton yok. Hmm, abi. Hı, benim oyuncumuz yok. Takası nasıl yapacağız şimdi? Basma almamız lazım. Benim pulum yok. He, param yok. Paramız yok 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 yok. On üstü on üstü on üstü yok. Şu kameramızı koyalım derken ne yaptık? Ne açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Paramız basma bile alabilmiyoruz. Yapıyorum. Transport. Olmadı, olmadı hocam, olmadı. Abi şaka verelim mi? Hayır hayır, değmez değmez değmez. Biz de o zaman şey verelim. Ben bir takımıma bakayım. Takımıma ne çalışını bilmiyorum. Yani kaç günde oynamıyorum tabii. Suarez, Coleman, Del Piero, Dört. Del Piero. Oy, kendi düşmüyor güzel. Neyse, Del Piero'nun şarkıydık arkadaşlar. Dişim düşüyor. yetmiş dokuz sağ bekim var. Aslında doksan üç. Neyse. Arkadaşlar biz sizinle bir maça girelim mi? Girmeyelim. Neyse, biz UEFA Euro için. Abi biz Şampiyonlar için oynayacağız. Türk yani birinci olduğum bir gösterecek. Ben ne yapıyorum abi ya? Arkadaşlar kardeşimin yeni sesi geldi. Kardeşimin bir sesi de gelmez olmaz. Oynuyoruz da bu oyunu da oynuyoruz oynuyoruz da. Ne zarar var? Zarar zarar var. Oynayalım oynayalım ba. Buradan bize bir üç bin elmas ver. Vermesin hocam. seksen doksan dört. Hadi hocam bozuluyor. Ha hocam dört seksen beş. Oy seksen dört verdi. Düzelsin abicim, düzelsin düzelsin. Haydi şimdi benim bir tek tek he, G R Lemon. Rakip biliniyor. Maç aranıyor. İptal basmak istiyorum. Rakip bulundu. İptal olmaz. Neden ölmez öldüm. O zaman da oyunu kapatırım. <laughs> Rakibimiz Milan. Onlar bizim atakımız doksan bir orta saha altmış altı defans doksan doksan bir ataklar yüz orta saha doksan dokuz defans doksan dokuz. Abi battık mı? Battık mı? Abi çabala bu rating doksan beş. Abi her şey ikon ya. Bir tane kalecisi şey o yüzden. Abi internet gidiyor yani. Ha, bağlantı koptu. Yeniden başlatılıyor. Bezdim şunlardan ya. Aşırtmak istiyorum. Havadan istiyorum. Uzaklaştır istiyorum. Beceri istiyorum. Ben her şeyi istiyorum lan. Ha. Arkadaşlar bir de oyundan çıkıyor utanmış. Aa, utanmış. Ay utanmış. Oynayacağız dedim. sekiz dakikalık video oldu şu an. Arkadaşlar şimdi oynayamayacağız. Bizim her maça girdiğimizde neden böyle oluyor ki? Özözüne oynama. Del Piero. Rakibin internet. Rakip mi? Bizde mi hocam? Topu Del Piero, Del Piero, Del Piero. Del Piero şabalansuya yok. Ayakları kırık, maçta neter kırıyorum. Ben öyle kırıyorum. Bellingham Suarez gördü. Su Suarez Vidic alıyor. Vidic seni yıkacağım. Ferdinand seni de yıkacağım. Hiç korkma. İçinizi yıkacağım. Nereden pazara gönderdim. Oy Matip. Kovacic, Kolo Muani, Muani, Suarez, Suarez, Suarez dersen doksan sekiz kalecileri Oblak abim. Ha şimdi ne yapacağız? Suarez, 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 Suarez offside'inden olacak. Suarez olmadı. Kolo Muani. Alim. Geri eli bırakın Oblak'cığım. Oblak City, Oblak City.
Zanetti. Veron, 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 Veron. Veron seni de ekleyeceğim. Drogba. Galatasaray efsanelerinden. Ben Galatasaraylıyım zaten zaten oğlum. Matip Çelka'ydı şu anda abim. Hayatında on defa Çelka mıydın? Hayır. beş defa mıydın? Hayır. elli bin tane misin oğlum lan? Ha, ya nerede evet. Haritayı de ben. Oğlum bir Suarez hocam ne offside'in canım oradan Galatasaray'da duruyor be. O zaman biz başlayacağız. Konyal Konyal. Senin hocam. Uçan tekme pası. Hocam Çerkan'dan bir tane çekeceğim gol olsun da oblak. Ben bir defa yapmayayım ortasından. Hocam burada maç mı biter? Hocam burada maç mı biter? Herkes ataka. Herkes herkes. Defansta hiç kimse olmasın. Görmüyorum ben defansta değilim kadar. Teknik direktörünüz benim oğlum. Kakaleyta. Cedulmaz. Pedri. Suarez, Suarez, Suarez bizi vicdan alsana lan oğlum. Ulan ne? Mua. Niye beş sıfır öne geçiyoruz? Kola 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 ko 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 kola u u o o oli u a u a ni. Arkadaşlar saat on bire kalmış size video çekiyorum ya. Şimdi Elcan mışıl mışıl kardeşlerime baka baka yatıyordur. <laughs> Şu değil saat beşten akşama kadar yatır ey adam. Adam saat beşte yatıp derdim Pedri. Bellingham, Bellingham neyin isin lan? Sen takımdan atacağım başlayayım. Şaka. Del Piero, Del Piero kahramanlara karşı oynuyor. Sattı lan size o bizden da. Ben ne yapıyoruz oğlum? Asıl sattı sattı. O bizden tabi bizden. Ama Oblak, Oblak ee, kahraman değil. Kahramanlardan değil.
Esil kahraman biz söyleyeyim. Bellingham şimdi. Kolo Muani. Suarez, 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 Suarez. Uy, güzel aşırtma. Tam Suarez. Kaptanımız Suarez. Messi, Neymar arkadaş. Oradan qəşəng, qəşəng, qəşəng gəldi, gəldi, gəldi. Bir dənə solla fırlatdı. Oblak nerede abi? Susturuyor. Susturma. Bizim işimiz. Susturma. Bizim işimizdir. iki sıfır öne geçtik şu an. Lemani, Muani, Muani. Güzel. Muani batırma. Bizi neden batırdı? Bellingham. Haydi. Asist mi? Bellingham seni attım pas. Arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.